Şuna bakın Allah aşkına. Eski fiyatı duruyor, üstüne yeni etiket basmışlar.
Çok vicdansız adam var. Ne yapacağız böyle beyefendi?
Allah, haklısınız beyefendi. O kadar çok vicdansız insan var ki. İnanın sahte otopsi raporu bile düzenleyen doktorlar varmış, biliyor musunuz? Dur bakalım nereye gidiyorsun doktor bey ya? Kal da şurada 2 dakika konuşalım. Ferit Sancakzade ben, avukatım. Baha'nın öldürülmesinde kayıtlara geçmediğim bir şey varsa bizzat senden duymak için geldim.
Baha mı?
Baha Yalçın, silahla öldürülen, senin de otopsisinde adli tabiplik yaptığın adam.
Anladım. Ben gördüğüm bulguların hepsini raporumda eksiksiz yazdım.
Madem raporunda her şeyi eksiksiz yazdın, o zaman niye böyle kaçar gibi tayinini istedin doktor bey?
Ben kimseden kaçmıyorum. Niye tayin istediğimi de size söylemek zorunda değilim.
Birileri seni bir şeye zorlamadı yani.
Bakın beyefendi, vaka çok açık. Her şey ortada. Öldüren kişinin parmak izi, parmağından alınan barut örneği silahla uyuşuyor. Saklanacak bir şey yok yani.
Nasıl yok ya? Bu adam öldürülmeden birkaç gün önce darp edilip diri diri toprağa gömüldü. Ben çıkardım onu toprağın altından ellerimle, ben. Adam ölümden döndü. Ama senin dış muayene raporun mermiler dışında tertemiz. Yahu sen nasıl tabipsin de bunu gözden kaçırırsın? Ya böyle boncuk boncuk tellersin işte doktor bey. Bana bak doktor. Seni son kez uyarıyorum. Gel yakma başını. Sakladığın bir şey varsa anlat bana.
Bak kardeşim, beni meşgul ediyorsun. İstiyorsan git yeniden otopsi yaptır. Benim raporum belli. Katil adamı pusuya düşürmüş, uzaktan sıkmış. Yaralanıp düşmüş. Sonra yanına gidip iki el ateş etmiş. Olay bu.
Oldu mu Kenan?
İyi günler.
İyi günler.
Ne yaptınız Ferit Bey? Konuşturdunuz mu doktoru?
Konuşmadı ama ağzından bir şey kaçırdı. Şu raporu çıkarsana.
Bak burada ne yazıyor? Üç el yakın mesafeden ateş edilerek öldürüldü. Az önce bana ne dedi biliyor musun içeride? İlk kurşun uzaktan sıkıldı dedi.
Ayşe Hanım bu işin neresinde? Niye onu suça atmaya çalışıyorlar Ferit Bey?
Bilmiyorum Ender. Bilmiyorum. Ama araştırıp bulacağım. Belki de Baha'nın öldürdüğü çocuğun ailesi olabilir. Kim bilir? Ayşe'yi de bayılttıkları için kızcağız hiçbir şey hatırlamıyor. Neyse. Bizim yeni bir balistik incelemeye ihtiyacımız var. Özellikle de yara balistiği ve mesafe üzerine yoğunlaşmamız lazım. Önce şu raporun gerçeğini bir çıkartalım. Diğer meseleyi de araştıracağım. Al.
Kalp Yarası ATV'de.